Yeniden merhaba, hoş geldiniz. Araç Takip programı ile karşınızdayız. Ben Naz Özdeğirmenci. Türkiye otomotiv sektöründe hareketli bir yıl yaşıyor. Nisan ayında rekor satışlar, elektrikli araç pazarında artan rekabet, fiyatlarda denge arayışı ve ikinci el piyasasındaki gelişmeler gündemde. Bugün Araç Takip programında otomotiv sektöründeki son durumu ele alacağız. Gelecek beklentilerine bakacağız. Konuğumuz 2plan İcra Kurulu Başkanı Sayın Orhan Ülgür. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dilerseniz Orhan Bey satış rakamlarıyla başlayalım. Çünkü Nisan ayında belki son yıllarda yaşanan en yüksek satış rakamlarına ulaşıldı ve 100 bini aştı sıfır araç satışı.
Tabii ki.
Üstelik bu rekora baktığımız zaman nasıl bir ortamda gerçekleşti diye fiyatların yükseldiği, işte kredi faizlerinin tırmanışa geçtiği bir dönemde oldu bu. Bu tabloyu nasıl okumak gerekir sizce?
Şimdi bu tabloyu tabii okumak için öncelikle geçen seneye de iyi bakmak lazım. İlk 4 ay bu sene gayet iyi geçiyor. 100 binlere oturduğunu görüyoruz sıfır araç pazarının. İkinci ele baktığımızda aşağı yukarı 700 binler seviyesinde, yani 3 milyonlara yaklaştı. Nisan Nisan karşılaştırdığımızda 2024-2025 arasında hemen hemen aynı rakamları bulduğumuzu görüyoruz. Hatta bir miktar bu senenin daha iyi olduğu görülüyor. Bunu nasıl okuruz? Sene sonunda demek ki iki defa geçilmişti 1 milyon adedi, yine geçilecek gibi görünüyor. Bu veriler 1 milyon 200, 1 milyon 300'e doğru götürecek sıfır araç pazarını. Tabii bunun bir sürü şeyi var, dengeleri var.
Sebepleri var değil mi?
Tabii ikinci elin de bir sürü nedeni var. İsterseniz onları da açarız.
Dilerseniz sıfırla devam edelim. Yani bu artış neyden kaynaklandı? Bu zorlu koşullarda tüketiciler talebi neye dayanarak oluşturdu? Acaba burada bir ertelenen talep mi var yoksa başka faktörler mi etkili oldu?
Şimdi geçen sene güvenlik paketi diye bir olay vardı Avrupa normlarında. Güvenlik paketleriyle getiriliyordu araçlar. Onu 7 Temmuz'a kadar bütün daha önce gelen güvenlik paketsiz araçların satılması gerekiyordu. O bakımdan kampanyalar yapıldı ve geçen sene aslında sıfır araç için bir dönüm noktası oldu. Tabii bu ikinci eli negatif etkiliyor. Neden negatif etkiliyor? Fiyatlar tabii rekabetçi olduğu için ikinci elde bir şekilde artmıyor. Tercih sıfıra kayıyor.
Kayıyor.
Hele aradaki fark çok fazla olmazsa ki geçen sene %15'lerdeydi. Şimdi bu sene %20'lerde. Yani aşağı yukarı 1 milyon 200 bin TL'lik bir aracın 1 milyon olduğunu düşünürseniz ikinci elde tabii ki sıfır tercih ediliyor. Şeye rağmen kredilerin bugünkü zor koşullarda evet alınmasına rağmen.
Oranına rağmen. Evet. Evet, şimdi bir taraftan da niye tüketici geçtiğimiz belki 2-3 yılda araba alımına yönelmişti? Çünkü çok yüksek bir enflasyon var, hala daha var. O yüksek enflasyondan korunmak için aslında bir Önemli yatırım enstrümanı otomotiv değil mi? Yani bunu neye bağlamak gerekir? Yani çünkü kur artışına karşı bir korunma refleksiyle oraya tutunma kaygısı var tüketicide. Bu sizce sağlıklı bir büyüme mi sektör açısından?
Şimdi bir dönem <clears throat> tabii bir yatırım aracıydı. Alan bir de kar ediyordu biliyorsunuz.
Kesinlikle. Her şeyin önüne geçmişti neredeyse.
Asabını tabii. Bu ticareti yapanların dışında birçok kişi de bunu yani bir yandan ticaret gibi yapıyordu. Tabii bu rakamlar zaman içinde araba bulunur oldukça, özellikle sıfır araçlar bulunur oldukça ikinci elin tabii ki o zaman sıfır araç mertebesinde satılması söz konusuydu. Bu fark oluşup sıfıra ulaşılınca tabii ikinci elin cazibesi bir miktar azalmış oldu. Bu anlamda baktığımızda bu sene veya geçen sene buradan bir artı kar sağlayacak bir durum yok. Çünkü eskisi gibi artmıyor araçların fiyatları.
Kur, evet, kur geçişkenliği de önemli değil mi?
Kur geçişleriyle baktığımızda mesela Ocak, Nisan %20 civarında kurun, Euro'nun arttığını görüyoruz ama fiyat, enflasyon %13, rakamlara baktığımızda %18 civarında sıfır aracın arttığını görüyoruz. Ama kampanya yapıyorlar. Bunu da işte kampanyalarla baktığımızda %3, %4'te indirim var gibi düşünürseniz aslında şu anda açık bir pazar görüyorsunuz.
Peki fiyatlar dengeye geldi mi sizce? Yani yeni artışlar kaçınılmaz mı?
Bence bence geldi. Çünkü eskiden dengesizdi. İkinci eller biliyorsunuz sıfır araç fiyatları gibiydi. Şu an aradaki fark çok makul. %20'ler civarında. Sıfır araçta biliyorsunuz elektriklilerin de bir artık önemli bir payı olmaya başladı. Geçen sene %10'lar civarında toplam pazarın %10 civarında satılması elektrikli aracın. Bu ilk 4 aya baktığımızda bunun Avrupa normlarında yani %15'lere geldiğini görüyoruz. Yani bu da tabii vergi açısından da avantaj sağlandığı için elektrikli araçların da bir miktar tercih edildiği görülüyor.
Peki bu rekabet konvansiyonel araç markalarını nasıl etkiliyor? Yani markalar nasıl denge kuruyorlar?
Yani şimdi şöyle başta çok
Zorlayıcı mı?
değildi. 5-6, %5-6 civarında bir pazar payı vardı ama bugün çok zorlayıcı olmaya başladı. Çünkü baktığınız zaman elektrikli araçların birçok açıdan eski dezavantajlarının kalmadığını görüyoruz. Öncelikle tasarımları güzel, teknolojileri iyi, yazılımlara yönelik bir şey var.
Altyapı yatırımları nasıl peki?
Altyapı yatırımları çok hızlı ilerliyor. Biz bununla ilgili birkaç tane konferans yaptık İstanbul'da. Açıkçası o korku yavaş yavaş dağılıyor. Hani Şarj edebilir miyim? Menzil ne kadar gider gibi soruların cevaplarını da aslında bu konferanslarda bulduk. Biz bunları YouTube'da da kısa kısa yayınlıyoruz. Hani merak edenler için söylüyorum.
Evet, sizin özel YouTube kanalınız da var değil mi? 2plan diye YouTube kanalınızın ismi.
Evet, evet, evet.
Peki Orhan Bey, sıfır araçta, daha doğrusu sıfır araçta marka stratejilerinde ne gibi değişiklikler gözlemliyorsunuz?
Şimdi şöyle <clears throat> elektrikli aracı olanlar özellikle o modeller biraz teşvik ediliyor. Hem vergi avantajı var biliyorsunuz. Şu anda yavaş yavaş <clears throat> elektrikliye doğru bir kayış olduğunu görüyorum. Özellikle de yeni giren bazı markaların çok hızlı gittiğini görüyorum. Bu tabii yani söyleyebilirsek evet Tesla.
BYD değil mi? Söyle, evet.
Yani bunlar çok hızlı ilerliyorlar.
%10'luk ÖTV dilimine girdiler.
Giriyor ve rekabetçi oluyor. Öyle olunca tabii bir rakamın üzerinde olmadığınız sürece o bir 450 çıplak fiyatı. Siz oldukça rekabetçi bir fiyatla pazara çıkıyorsunuz. Bu da sizin demin söylediğiniz diğer araçlarla hemen hemen fiyatlarını aynı yere getiriyor. Bu durumda bir tercih yapmanız gerekiyor. Tercihiniz tabii daha teknolojik ve size belki satış sonrasında daha az sıkıntı sağlayacak markalara yönelmenizi sağlıyor.
Evet, satış sonrası da çok önemli değil mi? Yani şimdi hibrit modeller akla geliyor. Yani bazı markalar elektrikli araçlarla rekabet için hibrit modelleri ortaya koyuyorlar ve denge kurmaya çalışıyorlar. Ama tabii ki bu belki rekabetin içinde ayakta kalmak sadece fiyatlara bağlı değil. Sizin de ifade ettiğiniz gibi hem orada donanım var hem de satış sonrası hizmetlerinde de markaların o alanlara yönelmesi gerekiyor, ağırlık vermesi gerekiyor. Bu dönüşümde markalar adına sizce hangi fırsatlar var, hangi tehlikeler var?
Yani tehlike şu, <clears throat> ikinci elin daha sonra ne kadar fiyattan satılacağı, ne yapacağı belli değil. Yani burada en büyük sorulardan biri, ben bu aracı alırsam 2-3 sene sonra nasıl bir pozisyonlamayla satarım?
Evet.
İkincisi, <clears throat> acaba işte şehirler arası yol gidiyorsam bunun şarj istasyonlarında kolayca şarj edebilir miyim? Üçüncüsü, bir kaza veya herhangi bir problem halinde siz satış sonrasında ödeyeceğiniz rakamlar acaba diğer alternatiflerine göre daha mı fazla olur? Şimdi bunları ortaya koyduğunuz zaman ilk alış fiyatının da avantajlı olduğunu düşünürsek yavaş yavaş bu şeylerin açıkçası hani biraz daha pazarı zorlayacağını bu modellerin, markaların düşünüyorum. Gidişatın böyle olacağını düşünüyorum. Hani günün sonunda herkes de ona göre önlem alıp ne yapıyor? Rekabet edebilmek için bir takım alternatifli kampanyalar getiriyor. Ya işte Şeyle ilgili, krediyle ilgili özel bir şey yapıyor veya daha değişik bir kampanya yaparak onun fiyatlarını yakalamaya çalışıyor. Bu da tabii rekabeti arttırdığı için sıfır pazarını tetikleyen bir unsur.
Çalışıyor.
Ama bu arada tabii ikinci el pazarında da fiyatlar artmıyor. O da bizim dezavantajımız tabii.
Evet, bir yandan da galiba sektörde şöyle bir ses var, yani çok satıyoruz ama az kar elde ediyoruz.
<clears throat> Geçen sene de öyleydi. Bu sene de öyle. Hem bu sıfır açısından hem de ikinci el açısından eski karların hiçbirinin gerçekten olmadığı ve bir şekilde de sürdürülebilir bir şey yapma, strateji yapma zorunda olduğunu markalar görüyor. Çünkü bu siparişlerin bir sene önce verildiğini düşünürsek, yani bir sistemle geliyor, onu durdurma şansınız yok. Siz onu satacaksınız ki ondan sonraki ay gelen araçları da satabilirsiniz. İşte herkes ona göre bir model belirlemiş durumda. Hızlı satmak zorunda.
Evet.
Şu an baktığımızda bu faizlerle ikinci el <clears throat> pazarında çalışan birçok firmanın stok taşıyamadığını görüyoruz. Çünkü yo o anlamda değil.
Stoklar yeniden birikmeye mi başladı?
Yani bunu taşırlarsa bugünkü faizlerle bu işi çok daha zora gireceği için herkes satabileceği kadar alıyor. Eskisi gibi stok yapamıyor. Bu arada sıfır araçlar da geliyor. Hızlı bir şekilde satılıyor. Onlarda da çok fazla stok yok ama şu anda dediğim gibi tercih sebebi.
Peki stokta bekleyen araçların fiyatları indirim olarak yansıma olasılığı var mı önümüzdeki aylarda?
Zannetmiyorum. Ya o şu an <clears throat> şöyle, yani müşteriye yansır mı diyorsunuz değil mi?
Arz talep dengesi nasıl şu anda ikinci el araçta? Evet.
Sıfır araçlar. Yani o tabii kurlarla da bağlantılı olduğu için çok yansıyabilme imkanı yok. Ama bunu satabilmek için tabii bir takım stratejiler yapmak zorundalar.
Zorundalar. Peki şimdi şeyi de merak ediyorum. İkinci el tüketici tercihlerinde ne gibi değişiklikler görüyorsunuz? Çünkü <clears throat> önceki yıllarda ikinci elde daha çok yaş ve fiyat ön plandaydı. İşte şu anda tüketici yakıt tüketimine bakıyor, işte güvenlik donanımına bakıyor. Hatta çevreci özellikler de çok önemli. Nedir oradaki gözleminiz?
Şimdi ikinci elde şöyle bizim çok kısa bahsedeyim. Yani merkezde, yani Etiler'de oldukça yani 50 bin metrekare bir yerimiz var.
Hı hı.
Biz burada müşteriyi gözlemleyebiliyoruz. Hem bayiler kanalıyla satış yapıyoruz hem de ihaleyle yapıyoruz.
Evet.
Buradaki en önemli şey güvenilirlik, yani şirketin muhatabınız kimse onun verdiği hizmet, o hizmetin sonucunda da size sattığı otomobilin arkasında durması. En önemli şey bu. Türkiye'de bu eksikti biraz. Biz bunu tamamlamaya çalışıyoruz. Yani Marka kafasıyla bir organizasyon yaptık. Yani gelenlerin zaten daha sonra biliyorsunuz anketler oluyor. Bir takım görüşlerini Twitter'da, orada burada sosyal medyada bildiriyorlar. Oradan dolayı mutluyuz. Yani herkes böyle bir yer olduğunu, hani rahatlıkla girilebildiğini, bu alışverişin yapıldığını. Tabii bu sadece bir showroom olarak düşünmemek lazım. Aynı zamanda biz burada bir sürü seminer, panel, eğitim ve çeşitli aktiviteler yapıyoruz. Bunda da işte elektrikli araçlara hem Şubat'ta hem geçtiğimiz ay öncü olup birçok markanın başındaki arkadaşlarımızla birlikte güzel bir panel yaptık.
En yakında 2 hafta önce oldu sanıyorum, değil mi?
Evet.
Peki Orhan Bey, çok teşekkürler. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, 2plan İcra Kurulu Başkanı Sayın Orhan Ülgür bizimleydi. Araç takibi noktalıyoruz. E-Kafe devam ediyor.